Herkese merhabalar. Bundan sonra Ege İhracatçı Birlikleri olarak düzenli aralıklarla sizlere e, kısa bir takım bilgilendirmelerde bulunacağız. Bu ilk bilgilendirmemizde ihracatçı birliklerimizin bünyesindeki on iki sektörün iki bin yirmi beş yılı performansını özetlemek istedik. Bildiğiniz üzere Ege İhracatçı Birlikleri ülkemizde faaliyet gösteren on dört genel sekreterlikten bir tanesi. Ee, İzmir'de olmakla birlikte tüm Ege bölgesine hizmet veren bir ihracatçı birliğiyiz. Bünyemizde on iki tane sektör bulunuyor. Biz bunlara hepsine ihracatçı birliği diyoruz. E, bu haliyle e, Türkiye içindeki, ülkemiz içindeki en geniş ürün ve sektör yelpazesine sahip e, ihracatçı birliği de biziz. E, iki bin yirmi beş yılında e, üyemiz olan altı bin beş yüze yakın ihracatçımız e, iki bin dört yılına göre yüz on dört milyon dolarlık bir artışla on sekiz buçuk milyar dolar ihracat yaptı. on iki birlik içinde en çok ihracat yapan ilk üç birliğimiz demir ve demir dışı metaller, su ürünleri ve hayvansal mamulleriyle maden birliklerimiz oldu. En az ihracat yapan birliklerimiz ise tekstil ve ham maddeleri, zeytin ve zeytinyağı ile deri ve deri mamulleri olarak sıralandı. Şüphesiz değer olarak söylediğim bu on sekiz buçuk milyar dolarlık ihracatta parite etkisi de fazla. Bu nedenle ihracatı bir de miktar olarak ton bazında bakmakta da fayda var. Böyle bakıldığında iki bin yirmi dört yılına göre altı yüz bin tondan daha az ihracat yapıldığını görüyoruz. Aslında bu şu anlama geliyor. İhracatta değer artışı, miktarda ise azalış olduğunda yani ihracat birim fiyatımız yükselmiş. Daha pahalıya ürün satmışız. iki bin yirmi beş yılında ihracat birim fiyatımız bir virgül on sekiz dolara yükselmiş. Ülke grupları olarak ihracatımıza baktığımızda ihracatımızın yarısının Avrupa Birliği ülkelerini yaptığımızı, bu ülkeleri sırasıyla Amerika ülkeleriyle Orta Doğu ülkelerini takip ettiğini anlıyoruz. Burada enteresan bir durum var. En yüksek oranlı ihracat artışımız Afrika ülkelerine yönelik olmuş. yüzde yirmiye yakın bir artışla iki bin yirmi dört yılına göre iki yüz seksen milyon dolar daha fazla yapmış, e, ihracat yapmışız bu Afrika ülkelerine. Bu konuda da ayrı bir değerlendirmemiz olacak. Ege Birliği üyesi ihracatçılarımız ülke bazında en fazla ihracatı yirmi dört yılında da olduğu gibi sırasıyla Almanya, A B D ve İtalya'ya yapmış. İhracattaki ilk on ülkenin toplamda tam yüzde elli pay aldığını söyleyebiliriz. Bu da dış pazarlarda dengeli bir yapı bulunduğu anlamına geliyor. Detaylı notumuzu Ege İhracatçı Birlikleri'nin internet sayfasındaki bilgi merkezi sekmesinden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.